Selamlar arkadaşlar. Bugün Safranbolu gece haritasında sizlerle birlikteyiz. Bu haritayı ben en son oynadığımda iki bin yirmi yılı falandı sanırım. O zamandan bu zamana tekrardan bu haritayı Zula oyuna eklemiş ve yeni harita olarak oyuna eklemiş. O zamanlar Zula'ya oynayanlar varsa aranızda videoya like atıp yorumlar kısmına iki bin yirmi yılında yaşadığınız böyle iyi zamanlardan hatırladığınız kişilerin ismini yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım nasıl bir video olacak. Şöyle haritayı sizlere gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten eskisi gibi güzel bir harita. Safranbolu'nun gece modu ve elimde görmüş olduğunuz gibi A U G için Türkiye desen var. Ki bu desen de oyuna yeni eklenmiş. Eskiden böyle farklı farklı desenler vardı ama ülke desenleri çok yoktu. Ve gayet güzel bir desen. Bir de A K kırk yedi için Valorant'taki bir tane desene benzer bir desen eklenmiş oyuna. Şu kardeşimizi biz bir vuralım şöyle hoplayarak. Onu da göstereceğim sizlere, bizi vursunlar. Görmüş olduğunuz gibi evlerde böyle insanların <laughs> sanki öyle biri yaşıyormuş gibi ışıklar falan yanıyor gece modunda. Ve şimdi elimde görmüş olduğunuz gibi A K kırk yedi bu Valorant'taki Oni deseniydi galiba. Oni Vandal, Oni Phantom falan var ya, bu da Oni A K kırk yedi olmuş bir nevi. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Yani desen ona benziyor. Sanki ona mı benziyordu, ona mı benzettim tam hatırlamıyorum da böyle bir, bir, bir Valorant'taki bir desene benziyor ama neye benzediğini tam hatırlamıyorum. Bu da ona benzeyen bir desen. Güzel bir ses efekti var ya. Kötü değil yani, beğendim. Ama bu beğendim. Hatta duyacağım sesi, bakalım. Takalım kulaklığımızı da. Sesler buradan geliyor. Şöyle haritayı da sizlere bir yandan göstereyim ben. E, gece modu ayrı bir hava katmış oyuna ya. Yani o gece modunun gelmesi gerçekten bence güzel bir şey abi. Ses güzel. Silahtan vurunca çıkan ses güzel. Flash'ın da böyle süresi artmış. Bakın. Eskiden bu kadar etkili değildi Zula'da flashlar. Şu an bayağı bir gerçekten etkili. Bu videoda böyle güzel bir like sayısı gelirse arkadaşlar, Safranbolu için güzel bir böyle beş ve beş aramızda bir video çekeceğim. Sizlerle birlikte güzel bir sağlam maç atacağız eski Zula tayfasıyla. Ve bu videoya gelmek isteyen herkesi de yorumlar kısmına bıraktığım Discord adresime bekliyor olacağım. Adam altmış vurdum, kırk daha vurdum. Kaç canın var senin baba? Oy, yüz on iki vurduk adama. Ay. Aa, bu silah iyiymiş ya. Sevdim. Aha. T K atınca beş kişi vurunca farklı ses geliyor. Bir de böyle uzak mesafe bakın şu hala düzelmedi bu oyunda. Uzak mesafe öyle bir tane mermi sıkınca kafaya getirip gitmiyor o mermi. Hile gibi oynuyoruz. <laughs> Vallahi hile gibi oynuyoruz oyunu.
Son on mermi. Onlu combo yapacağız herhalde. Yaptık vallahi yaptık. altı mermi de kaldı. Bizi vuramıyorlar zaten odada. Bak şimdi bak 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 bak. dört mermi. Hayır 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 hayır. Son mermiyi de vurduk. Tabancamızın artık mermisi kaldı. Haritayı göstermekten çok adamları yok ediyoruz şu an. Bu tabanca da bildiğiniz gibi bazı oyundaki M dört A bir'den falan daha iyi yani tabanca. Harbi güzel bir tabanca bu. Vıyı. Ver bakayım sen silahını yerden. A U G. Az mı oynardık eskiden? otuz bir canım var. Mübarek rakam. Sizler de harita hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani F P S'im de böyle fazla arttı benim. Gece haritası olunca. Normalde Zula'da biliyorsunuz Safranbolu haritasında oyun kasıyordu. Artık kasmıyor şu an. Lan onu da buraya dik yalan. Onu da buraya dik yalan. Bir de M P yetmiş altı S oynayalım bakalım ne olmuş. Razer desen takılı. Yanlardan böyle alev fışkırıyor silahtan. Bu yanlardaki şeyleri kapatabiliyorsunuz zaten. Onu biliyorsunuzdur, partikülleri falan. Onun ayarı ayarlar kısmında mevcut. Bu silah da böyle vurunca gerçekten böyle araba yarışıymış gibi viu viu diye silah sesi çıkartıyor. Bakın flash tekrar göstereceğim. Eskiden böyle olsa bayağı işe yararmış flash. O zaman hayır. Videoyu one tap'le bitirmek istiyorum ya. Lütfen ya. Bir tane one tap atayım. Aha buradasın. Attık vallahi attık. Bir tane daha attık. Var mı lan daha one tap isteyen? Oğlum bir one tap'le kapatmak istiyorum dedim. İkiye attık yalan. Yok mu başka baba? Yok mu başka one tap yemek isteyen? Bir tane atamadık. Son olarak da bir Kar doksan sekiz alacağım aga. Tolga D. Bak şuraya bir bomba versek ölecek o. Ulan Kar doksan sekiz aldık, tabancayla vuruyoruz adamlara. Silahın parlaması gerçekten yani biraz garip ya. Bu, bu bence kalkmalı aga. Diğer şeyler okey eyvallah da. Dın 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 dın. Canımız yoktu ki. Canımız olsa vuracaktık. Canımız olsa vuracaktık. bir, iki, üç. Ay. Evet arkadaşlar, videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunuyoruz artık. kırk kilimizi de attık. Şöyle dünyanın en güzel bayrağıyla sizlere veda ediyorum. Umarım haritayı ve videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
I see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights.
The Stockholm lights.